Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Bugün size Metaverse'ten yayın yapıyorum. Bu yayın değerli bir yayın olacak çünkü bugün fren hidroliğinden bahsedeceğim. Tabii ki bu fren hidroliğinden bahsetmeden önce size sitemize yeni kurduğumuz bir özellikten bahsedeyim. Bu özellikte yağlar hakkında, yağ bakımı hakkında, aracınızın yağ bakımı ve mekanik yağ bakımları hakkında pratik bir kılavuz hazırladık. Bu kılavuzda pratik bilgiler var. Bilmeniz gereken bilgiler var. Kiminde detaylı, kiminde yüzeysel olarak bilgiler bulunmakta ve bu bilgilere tek tıkla ulaşabiliyorsunuz. Nasıl ulaşacağınızı hemen göstereyim size. Öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz. Hangi tarayıcıyı kullanırsanız kullanın, fark etmez. ltcteknik.com internet sitesine giriyorsunuz. Teknik.com bizim şirketimizin, LTC Teknik şirketinin bir sitesi. Buradan pratik kılavuz kısmı var. Bu sekmeye girdiğiniz zaman, pratik kılavuz sekmesine girdiğiniz zaman burada size farklı farklı konular gözükecek. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Fakat izlediğiniz zaman bu konuların sayıları artacak. Muhtemelen şu anda 3 tane konu belirledim ben. Ve bu konulardan önemli olduğunu düşündüğüm fren hidroliğine ilk olarak değineceğim. Geliyorsunuz. Fren hidroliğine tıkladığınız zaman kılavuz karşınıza çıkıyor. Burada fren hidroliğini, fren hidroliğinin bakımını detaylı bir şekilde anlattım. Buradan bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben kısaca size özet geçeceğim. İlk olarak şunu belirtmem gerekiyor. Fren hidroliği bizim aracımızın çok önemli bir sıvısıdır. Neden olduğunu birazdan daha detaylandıracağım. Ama şunu göz önüne alın. Türkiye'de 2001 yılında trafiğe kayıtlı 8 milyon 521 bin küsur araç vardı. 2022 yılında ise trafiğe kayıtlı toplam araç sayısı şu anda 25 milyonu geçmiş durumda. Bu kadar fazla araç varken bu kadar önemli bir sıvının ihmal edilmesi çok kritik öneme sahip. Araç sahipleri genellikle tamircinin tavsiyesi üzerine veya kendi arabalarının durumuna göre balatalarını, motor yağlarını, kampanalarını değiştiriyor. Fakat çok az kişi fren hidroliğini değiştiriyor. Bilinçsizlikten kaynaklı olduğunun farkındayım. Kimse size fren hidroliğini değiştir diye şey yapmıyor, baskı yapmıyor. Yağ değişimi yaparken bile orada yağ değişim noktası size fren hidroliğini de değiştirelim diye çok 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 nadir soruyor. Çünkü onlar da bu kadar önemli bir sıvının aslında çok fazla bilincinde değiller.
Şimdi fren hidroliği niye değiştirilmeli? Fren hidroliği kirlenir arkadaşlar. Zaman geçtikçe gerçekten kirlenir. Havadan, havadaki kirliliklerden ve nemden dolayı kirlenir fren hidroliğimiz. Şimdi şöyle bir aklımıza soru geliyor. Aracınızın üreticisi talimat vermiyorsa neden hidroliğini değiştirelim? Neden değiştirelim? Basitçe söylemek gerekirse fren hidroliği aracınızdaki diğer sıvılardan farklı değil ve değiştirilmelidir. 2 yıl, 1 yıl, 2 yıl içerisinde tabii ki bunun kirlilik durumuna göre, aracınızın eskiliğine, yaşına göre bu süre azalabilir. Bunun için fren hidroliği kirleniyor ve bunu değiştirmek zorunda kalıyoruz. Hava. Bir fren sistemi içindeki hava kirliliği çeşitli şekillerde meydana gelebiliyor. Başlıca neden sistemin zayıf kanaması. Hava sisteminin zayıf kanaması. Aşınmış contalar ve bileşenler nedeniyle sisteme hava girebiliyor. Zamanla pistonlar ileri geri hareket ettikçe contalar bozuluyor ve sisteme hava girmesine izin veriliyor. Aşınmış veya kırılmış bileşenler değiştirildiğinde de hava cepleri ve hava cepleri sayesinde sisteme girebiliyor ve dışarı atılması zor olabiliyor. Değiştirildiği zaman içeride hava kalıyor ve bu dışarıya atılamıyor. Bir kişinin fren pedalına basması ve diğer kişinin direksiyondaki havayı boşaltması şeklinde geleneksel hava alma yöntemi çok zaman alıcı olabilir ve çoğu zaman havanın %100'ünü boşaltmak için en etkili yöntem değildir. Vakum ve basınç sistemleri havayı çıkarmak için daha iyi seçenekler sunar. Peki bu havanın zararı ne derseniz, frenlerin havası uygun şekilde alınmazsa sistemde hava kirliliği kalacaktır. Frenleme ile ilişkili yüksek sıcaklıklar ayrıca kaliper veya tekerlek silindirinin içindeki yağı da pişirebiliyor. Bu ısı daha önce bahsedilen kirleticilerden herhangi biriyle birleştiğinde düşük performanslı bir fren sistemiyle sonuçlanabiliyor. Ve nem. Nem bir yağın en büyük düşmanlarından biri. Sayfalarca, sayfalar dolusu nemle ilgili zarar yazabiliriz. Açıklayabiliriz bu zararı. Tasarım gereği nemi emmek için bir fren hidroliği formüle edilmiştir. Yanlış duymadınız. Fren hidroliği nemi emer.
Aksi takdirde su molekülleri iç bileşenleri çürütebilir ve fren sistemine zarar verebilir. Tabii ki bu özelliğin bir bedeli var. Fren hidroliği bu suyu emdikçe eskiyor ve değiştirilmesi gerekiyor. Tüm fren sıvıları bu nemi emme özelliğine sahip değil. Birazdan bahsedeceğim. Silikon sıvılar sadece çok fazla nemi emecek, geri kalanını serbest halde kalacak, geri kalan serbest halde kalacak ve sistemdeki düşük noktalara bakar. Bu da tabii ki bildiğiniz gibi korozyona neden olacaktır. Yani içten içten kendini yiyecektir. Bu nedenle kirlilik ister havadan, ister sudan, ister sıcaklıktan veya yabancı maddelerden gelsin, fren hidroliğini değiştirmelisiniz arkadaşlar. Şimdi fren hidroliğinde sınıflandırmalar var ve standartlar. Fren sıvıları ABD Ulaştırma Bakanlığı yani DOT tarafından 4 ana sınıfa ayrılıyor. Bu çok önemli. Çok kafa karıştırılıyor. Çok kafa karışıklığı var bu konuda da. Dot 3, dot 4, dot 5 ve dot 5.1 bunun sınıfları. Çoğu sıvı dot 3, dot 4 veya dot 5.1 sınıflandırmasına giriyor. Bu sıvıların tümü higroskopiktir. Yani suyu emerler. Havadaki nemi emerler. Fakat dot 5 sıvıları higroskopik değildir. Ancak genellikle kolektör arabaları veya askeri araçlar gibi uzun süre oturan araçlarda kullanılıyor. Dot 5. Bakın dot 5.1 emiyor. Fakat dot 5 emmiyor. Farklı sınıflandırmalara göre akışkanların kimyasal bileşimi de değişiyor. Dot 3 sıvıları glikol eter bazlı, dot 4 sıvıları glikol eter ile borat ester karışımıdır. Dot 1 sıvıları glikol eterin karıştırıldığı borat esteri kullanırken dot 5 sıvıları sadece silikon bazlıdır. Bu yüzden dot 3, dot 4 ve dot 5.1 nemi emiyorlar. Fakat dot 5 sıvısı belirli bir miktarda emiyor, doyuyor ve ondan sonra artık emmemeye başlıyor. Ve dot 5.1, dot 3 ile dot 4'ün özelliklerinin tamamını kapsıyor. Federal Motorlu Araç Güvenlik Standartları yani FMVSS No 116 fren sıvısının 4 dot sınıflandırmalarından birine kategorize edilmesi için sahip olması gereken özellikleri tanımlıyor. Bu karşımıza çıkar. Tabii ki detaya inenler bunu görürler. Detaya inmeyenler zaten çok fazla da ilgilenmeyeceklerdir. Bu özellikler bir fren hidroliğinin performansını etkiliyorlar. Kesinlikle.
Kaynama noktası fren veya debriyaj sisteminin nasıl tepki vereceğinin en önemli göstergelerinden biri bu. Frenleme sırasında tekerlek silindirleri ve fren kaliperleri kampana veya disk ile temas eden fren balatalarının sürtünmesi nedeniyle çok yüksek sıcaklıklara maruz kalıyor. Noktasına ulaşan bu sıvı hat içinde buharlaşıyor. Bu sıvının sıkıştırılabilir hale gelmesine ve frenleme kuvvetinin yetersiz hidrolik aktarımına neden oluyor. Hale gelmesine ve frenleme kuvvetinin yetersiz hidrolik aktarımına neden oluyor. Evet, doğru okumuşum. Kaynama noktası iki kategoriye ayrılabiliyor. Kuru ve ıslak. Kuru kaynama noktası doğrudan kaptan sıvı için geçerlidir. Islak kaynama noktası %3.7'lik bir su absorpsiyonuna, okuyamıyorum. Yani zor okuyorum bunu, böyle şeyleri zor okuyorum, kusura bakmayın. Dayalı olarak ölçülür. Yazarken de Google'dan bir sürü kez arattım bu kelimeyi. Bir fren hidroliğinin bir diğer önemli özelliği de viskozitesi. Akışkanlar eksi 40 derece ile 100 derece arasında SAE spesifikasyonlarını karşılamalıdır. Farklı sınıflandırmalar için minimum ve maksimum viskozite aralıkları değişebiliyor. Önemli bir konu. Önemli bir konu. Fren hidroliğinin ambalajlanması. Ya bunda da hata yapılıyor. Genellikle zaten fren hidroliğini değiştirirken bir tamirhaneye gittiğimiz zaman, bir bakım atölyesine gittiğimiz zaman dikkat etmemiz gereken konulardan biri 0-1 fren hidroliği kullanılması. Yani kullanılmış, kapağı açılmış bir fren hidroliğinin kullanılması kesinlikle tavsiye edilmiyor. Bir fren hidroliğinin sevk edildiği ve depolandığı ambalaj inanılmaz önemli. Kesinlikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar kullanacaksak o kadar ambalaj almamız gerekiyor ki fren hidrolikleri biliyorsunuz zaten küçük küçük ambalajlar. Bu küçük ambalajları tercih etmenizi önemli. Fren sıvılarının test edilmesine gelelim. Federal motorlu araçlar güvenlik standartları motorlu araç fren sıvısı için gereklilikleri şart koşuyor. DOT sınıflandırmalarından biri için dikkate alınması, DOT sınıflandırmalarından biri için dikkate alınması için bir fren sıvısının aşağıdaki testlerden geçmesi gerekiyor. Bakın <clears throat> dikkat etmiyoruz. Fakat gerçekten çok önemli özellikler.
Denge geri akış kaynama noktası, yani kuru kaynama noktası testi. Islak denge geri akış kaynama noktası. Kinematik viskoziteler, pH değeri, fren hidroliği stabilitesi, korozyon, düşük sıcaklıkta akışkanlık ve görünüm, rezerve, su toleransı, uyumluluk, oksidasyona karşı direnç, contalar üzerindeki etkileri, vuruş özellikleri, akışkanın rengi hepsi test ediliyor fren hidroliğinde. Bu kadar kritik bir yağa nedense önem vermiyoruz. Sonuç olarak fren hidroliğini, hangi fren hidroliğini satın alacağınıza karar verirken en iyi tavsiye sisteminizde bulunanlara bağlı kalmak. Bir sıvının belirli bir sınıflandırmaya girmesi daha yüksek bir sınıflandırmaya sahip bir sıvıdan eşit veya daha iyi performans sağlayamayacağı anlamına gelmiyor. Bileşime bağlı olarak bir dot 3 sıvısı bir dot 4 sıvısından daha iyi bir kaynama noktasına sahip olur. Bu tamamen formülasyonla alakalı. Ayrıca kilitlenme önleyici fren sistemine yani ABS'ye sahip araçlar belirtilen sınıflandırmaların viskozite aralığında çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Dikkatim dağıldı. Şuradaki logonun arkası siyah çıkmış. O yüzden dikkatim <laughs> dağıldı. DOT spesifikasyonlarını karşılayan tüm sıvıların uyumlu olması gerekse bile karıştırmanın önerilmediğini unutmayın. Kesinlikle karıştırmamamız gerekiyor. Dot 5 sıvıları asla diğer sınıflandırmalarla karıştırılmamalı. Çünkü farklı kaynama noktaları ve standartlar performansın düşmesine neden olabiliyor. Dot 3 sıvısı kullanmak üzere belirlenmiş bir araç, dot 3 sıvısının kimyasal bileşiminin uyumluluğu için tasarlanmış ve test edilmiştir. Yani burada dot 4 kullanmayın veya dot 4 ile karıştırmayın. Abi bu özellik değilmiş, ben bunu da katayım demeyin. Zaten dot 5.1 var. Profesyonel bir yarış arabası sürücüsü değilseniz fren hidroliğindeki bir değişiklik muhtemelen fark edilmez. Sıvınızı değiştirirken sisteminizi uygun şekilde boşaltmak ve her şeyi mühürlemek daha önemlidir. Yani her şeyi sabitlemek daha önemlidir. Ayrıca uzun süredir etrafta duran hidroliğini kesinlikle kullanmayın. Baz yağı ile katık paketi çünkü birbirinden zamanla ayrılıyor ve artık o işlevsiz hale geliyor. Daha önce de belirtildiği gibi fren sıvıları higroskopiktir. Yani havadaki nemi emerler. Bu nedenle şişenin içinde herhangi bir nem oluşacaktır. Fren hidroliğiniz Bu ne demek istiyor? Yani bu fren hidroliği nemi emdiği için siz eğer kullanılmış sıvıyı şey yapıyorsanız, açılmış sıvıyı kullanıyorsanız eğer, bu açılmış sıvı mutlaka havadaki nemi emmiştir ve içerisinde sıvı vardır. Bu ısınacağı için bu sıvı neme dönüşüp korozyona sebebiyet verebilir. Daha önce de belirtildiği gibi fren sıvıları higroskopiktir. Bu nedenle şişenin içinde herhangi bir nem oluşacaktır. Fren hidroliğinizi 1-2 yılda bir değiştirerek uzun yıllar güvenilir frenlemenin keyfini çıkarabilirsiniz. İlk oldu. Zaten konu hızlı bir konu, önemli bir konu. Buna değindiğim çok iyi oldu. Diğer konulara da, pratik kılavuzdaki diğer konulara da değineceğim. Bunların da videosu gelecek. Açıklamalı, özellikle sentetik yağlar ve yanlış otomotiv yağı kullanımının etkileri benim yorumumun ağırlıklı olduğu. Yani oradaki yazılardan ziyade burada konuşarak, dersler vererek geçecek videolar olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Motive oluyoruz bu sayede de. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.